DİNLİYORUZ ama yargılamıyoruz.
DİNLİYORUZ ama yargılamıyoruz. Evet, kim başlıyor? Ben mi başlayayım? Tamam.
Tamam işte.
Evet. Şimdi sen bize para verdiğinde ekmek almaya giderken o paranın yanında tek ekmek almıyorum ben.
Ne alıyorsun?
Başka şeyler.
DİNLİYORUZ ama yargılamıyoruz.
Yargılamıyoruz, evet. Sıra sende.
Ee, biz size sahilde oturacağız dediğimizde başka yerlere gidiyoruz. İçecek falan içiyoruz.
Aa.
DİNLİYORUZ ama yargılamıyoruz.
Ama yargılamıyoruz.
Değil mi Aras?
Evet, yargılamıyoruz. Evet, şimdi bazıları sen benle şakalaşırken ben yapay gülüyorum ve içimden başka bir şeyler sö- söylüyorum. Evet.
DİNLİYORUZ ama yargılamıyoruz.
Yargılamıyoruz, evet. Evet, sıra sende.
Ee, sizi yatağa gönderip hadi yatıyoruz diyoruz ya. Biz yatmıyoruz o sıra. Yani ben yatmıyorum.
Evet. DİNLİYORUZ ama yargılamıyoruz. Sonuncusuna geçiyoruz. Ee, şimdi bazen seninle konuşurken ben teyzem olduğunu unutuyorum.
Bu benim için güzel bir şey ama DİNLİYORUZ ama yargılamıyoruz.
Ama unutuyorum bazen.
Ne olarak düşünüyorsun?
Arkadaş, arkadaşım veya kardeşim.
Ablam. Teşekkür ederim. <laughs>
Evet, DİNLİYORUZ ama yargılamıyoruz. Buraya kadar arkadaşlar. Beni abone olmayı unutmayın.